Bİ Haber kanalından herkese merhaba. Rusya Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Sirkon füzesi denemesi Beyaz Deniz sınırları içerisinde gerçekleştirildi ve Admiral Gorshkov gemisinden fırlatılan füze ile dört yüz kilometre uzaktaki bir deniz hedefi başarılı bir biçimde imha edildi. Sirkon füzesinin son denemesi iki hafta önce gerçekleştirilmişti. Rusya donanmasının cephanesine iki bin yirmi ikide girmesi planlanan Sirkon füzesinin, bin kilometreyi aşan bir menzil içerisindeki kara ve deniz hedeflerini vurabildiği biliniyor. Füze, uçuşu sırasında dokuz Mach ses hızına ulaşabiliyor. Sirkon füzeleri şu an için gemilere konuşlandırılabiliyor, ancak füzenin karadan fırlatılabilecek türü üstünde de çalışılıyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.